Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. İslam'da güzel ahlakta, iyi huylardan, hayır, sadaka, ihsan, iyiliklerden bahsediyorduk. Ve bir önceki sohbetimizde malı mı daha çok seviyoruz, Allah'ı mı demiştik. Bunu kendi kendimize sık soralım inşallah. <coughs> Tevhid, Allah'ı birlemektir. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah bizim Rabbimizdir. <clears throat> Bizi yaratan, bizi yaşatan, bizim her an ihtiyaçlarımızı karşılayan, küçüklükten büyüğüne maddi manevi besleyip büyütendir. Ortağı benzeri yoktur. Bunu böyle kabul etmek tevhiddir. La ilahe illallah. Ve Allah Celle Celaluhu her şeyden çok sevmek gerek. Maldan da, mülkten de, paradan da, puldan da, altından da, gümüşten de, koltuktan da, iktidardan da, şandan da, şöhretten de, dünyadan da, ahiretten de diyelim. Yani. Allah Celle Celaluhu. O emrettiği zaman akan sular durur. Her şey onun sevgisine göre, rızasına göre ayarlanır. Bir şeyden bizi yasaklamışsa orada durmamız lazım. Bir şeyi emretmişse seve seve yapmamız lazım. Emretmemiş de teşvik etmişse emir kabul ederek ona yönelmemiz lazım. <clears throat> Allahu Teala sevginin alameti budur. Yoksa Allah'ı çok seviyorum. Bizim Maraş'ta bir tabir var. Kuru kuru kadın oğlum, takır takır yolun ölüm derler. Öyle bir sevgi yok yani. Allah sevgisinin alameti Allah için sevdiğimiz mallardan infak edebilmektir. Allah bize ihsan etmiş. Neyi ihsan etmiş? Can ondan da vereceğiz. Mal ondan da vereceğiz. İlim ondan da vereceğiz. Din ondan da vereceğiz. Aile, akraba ondan da tasadduk, infak yani. Her ne vermişse can, o cihette nasıl bir tasadduk yapabileceksek onu yapmamız lazım. Değerli kardeşlerim, bu çağın en büyük putu mal ve menfaat putudur. Adam ben Müslümanım diyor. Şurada üç kuruşluk bir mal için şeriatı bırakıyor, harama tenezzül ediyor. Adam beş vakit namazlı. Adam akraban seni ya. Bir miras bölüşülüyor mesela. üç bin lira, beş bin lira, üç yüz bin lira, beş yüz bin lira fazladan bir mal alabilmek için şeriatı reddediyor.
Allah'ı dinlemiyor. Ben diyor devletin kanununa göre alırım diyor. İşte oğlanlar kızları o eşit veriyor diyor. Devlet anaya babaya eşi ve çocukları varsa miras vermiyor. Devlete gidiyor. Anasına babasına miras vermiyor. Müslüman bu. Namaz kılıyor, hacca gidiyor. Git git. Git sen o namazı kıl. Ey dinarın ve dirhemin kulları demiş Peygamberimiz bir hadiste. Yani bunlar dinukum dinarukum diye meşhur da bir söz var. Dinleri dinar olmuş. Altın, gümüş, para, pul olmuş. Evet. Bu çağın maalesef en büyük putu mal putudur, menfaat putudur, para putudur. Kardeşlerim, La ilahe illallah diyebilmek için bu mala da, mülke de, menfaata da la diyebilmek lazım. La dediğimiz zaman bunları da atmak lazım. La ilahe, bunlar ilah olamaz. Bunlar put olamaz. Bunlar tanrı olamaz. İllallah. Ancak Allah vardır. Başka bir tanrı yoktur dememiz lazım. Diyemezsek ne kardeşlik kalır, ne dirlik düzenlik kalır, ne sevgi kalır, ne muhabbet kalır. Herkes birbirinin kuyusunu kazmaya çalışır. Öyle bir dünyada yaşamanın ne tadı olur? Yahu bırakın hakkınız olan. Allah Celle Celaluhu diyor ki: لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. En çok sevdiğiniz mallardan bir başkalarına mecbur olmadığınız halde Allah'ın rızasını kazanmak için infak etmedikçe gerçek manada bir iyiliğe sahip olamazsınız. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasasa. Kendileri çok muhtaç olsalar bile kardeşlerini kendi nefislerine tercih ederler. Kim nefsinin cimriliğinden kurtulursa işte gerçek manada kurtulmuş olan onlardır. Böyle şey olur mu? Olmuş kardeşlerim. İşte olmuş. Anlatılıyor. Bugün de olur. Belki vardır. Biz bilmiyoruz, bilmiyoruz. Yarın da olabilir. İslam insanı bu seviyeye çıkarır işte. Allah da onlara onu verir. Hele şu duyguya bakın. Riya yok, gösteriş yok, minnet yok, başa kalkmak yok. Ne diyor? İnnemâ nut'imukum nut'imukum liveçhillah. Biz sizi Allah rızası için yedirip içirip doyuruyoruz. La nuridu minkum cezaen. Bir karşılık beklemiyoruz. Ve la şükura. Teşekkür bile beklemiyoruz.
Allah Allah. Bir fakir kadın geldi Hazreti Ayşe annemize. Ona bir şey ikram etti. O ona dua etti. Allah razı olsun şöyle böyle. Hazreti Ayşe annemiz de ona dua etti. Kadın tekrar dua etti. Ayşe annemiz tekrar. Kadın tekrar dua etti. Ayşe annemiz tekrar ona dua etti. Kadın gitti. Dediler ki <laughs> yahu bu kadına iyilik ettin. Bir şeyler ikram ettin. Karnını doyuracak. İhtiyacını giderecek. Sana dua etti. Sen ona dua ediyorsun. Neyse ettin bir daha etti bir daha. Diyor ki o bana ne kadar dua ederse yaptığım iyiliğin karşılığıdır. Ben ona karşılıksız iyilik etmiştim. Ben ona dua etmeliyim ki iyiliğimi kurtarmalıyım <laughs> diyor ya. Evet, birisi size bir iyilik yaptığı zaman mutlaka teşekkür edin. Ona dua edin. Malının, ömrünün hayrını görsün diye dua edin. Bu ona bir karşılık sayılır. Yani iyiliğe verecek bir karşılığınız yoksa hiç olmazsa teşekkür edip dua edin. O da bir karşılık sayılır. Karşılık beklemiyorlar. Ya bunu Peygamberimizden öğreniyorlar. En küçüğünden en büyük işlere varıncaya kadar. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de diyor Allahu Teala sizin için üsve-i hasene, güzel bir örneklik var. Güzel bir rehberlik var diyor. Rehberimiz o, önderimiz, liderimiz o. Onun izinden gitmeliyiz. O bize ne güzel bir rehber, ne güzel bir mürşit. Bir gün kendisine böyle bir misvak dalı getirilmişti. Misvak özel bir ağaç, erak ağacından diş fırçası yaparlar. Ağzı çok temizler. Çok da faydalarını kitaplarımız anlatıyor. Misvak kullananlar dişleri de pırıl pırıl olur. Sağlıklı olur elhamdülillah. Suyundan da mideye ve bütün vücuda faydası vardır. Her neyse. Bir dal böyle. Siz de görmüşsünüzdür. Beytullah'ın oralarda da keçeler böyle bu kadar bu kadar satarlar. Siz de hacılar oradan alır gelir. Şimdi bizim memlekette de satıyorlar. Ama bu tabi bir ağaç. Eğri büğrü de bir ağaç böyle. Peygamberimizin önünde böyle bir misvak ağacı vardı. Onu ikiye böldü böyle. Düzgün tarafını yanındakine verdi. Eğri büğrü tarafını kendisi aldı.
Sahabe Efendimiz dedi ki, bu düzgün, güzel misvak size yakışır. Ya Resulallah, bu sözü söylemek de sana yakışır. Ey sahabi Efendimiz. Peygamberimiz ona tebessüm buyurarak dedi ki, azıcık bir zaman içinde bile birisi birisiyle arkadaşlık etmişse o arkadaşının hakkını riayet edecek. Kendi nefsinden onu üstün tutacak dedi. Arkadaşlık böyle devam eder. <laughs> Somunu bölüşürken büyüğünü kendi alan, küçüğünü sana verenle arkadaşlık olur mu? Küçüğünü kendi alan, büyüğünü kardeşine veren İnsanlarla arkadaşlık devam eder ya. İsar anlayışı. Mümin kardeşini kendisini tercih etme anlayışı. O sahabenin işte muallimi, rehberi bu peygamberimizdi. O bizim de peygamberimiz elhamdülillah. Onun sözlerini hadis kitapları, sünnetlerde biz de öğreniyoruz. Bize de bu yakışır. Değerli kardeşler. Velhasıl müminler güler yüzlü, tatlı dilli, nazik ve kibar, derin anlayışlı, kavrayışlı, hassas, rakik, ince duygulu, diğer gam, başkalarını kendi nefsine üstün tutan, cömert olmalı, şefkatli ve merhametli olmalı. Elindeki imkanları kardeşleriyle seve seve paylaşma duygusu içerisinde olmalı. Bu ona mutluluk vermeli. Değerli kardeşlerim, biz mekteplerde bu eğitimi alamadık. Çünkü mektepler böyle anlayışlardan uzak. Mektepler pozitivist, materyalist, tanı tanımaz, tamamen dünyacı bir görüşte çocuklarımızı yetiştiriyor. Herkes birbirine daha fazla mal biriktirme yarışına, hava atma yarışına giriyorlar. Biz de bu güzel davranışları mekteplerde öğrenemedik. Dolayısıyla çevremizde de çok görmüyoruz ama ne yapalım? Bunları öğrendikten sonra olsun. Ağaç yaşken eğilir, onu söylemeye çalışıyorum. Şimdi kaba saba kocaman bir adam olduk ama ne yapalım? Kendimizi değiştirmek ve bu güzel ahlakları da edinmek zorundayız. Nefiste cihat budur işte. <laughs> Şu savaştan daha zor olan nefiste cihat budur işte. Bazılar olur böyle nefiste terbiyesi kalpten daha bu. Buyur arkadaş, meydan senin, olur mu olmaz mı göster yani.
Evet. Evet. Mal ile imtihan, mala karşı görevlerimiz. Allah bu imtihanı kazanmayı bizlere de nasip eylesin. Duamızın kökünü <laughs> kalbimize kadar indirsin, bizi muvaffak kılsın İnşallah. Arkadaşımızı malımızdan daha çok sever, dini, imanı ve din kardeşlerini malından daha çok seven bahtiyar, akıllı bir kul eylesin. Hepimiz de inşallah. Hoşça kalın ve selam.